Dışarıda bir hayat varmış. Ben bunu unutmuşum. Baktım herkes çok mutlu. E niye ben mutlu olmuyorum? Niye üzülüyorum? Niye ağlıyorum? Bundan sonra ben de sizin için, sizin destekleriniz için, ailem, kardeşlerim için ben de mutlu olacağım. Herkes mutlu. Yarın Rolex geliyor. Rolex'te fan sayfası açmışsınız. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Rolex artık benim oğlum. Güleceğim var. Kim? Tek korktuğum gün o gün. Pazartesiyi de atlatayım. Sonra hep güleceğim. Söz veriyorum. Gülebilirim. Bu hastalığımın, sorunlarımın bittiği anlamına gelmez. Anlık mutluluklar bunlar. Sizin de desteğinizle bu haldeyim. Teşekkür ederim. Kendimi gösterebilirim.
Hay benim elimin içine.
Dur iki dakika.
Hadi yap.
Ee, ne yapayım? Paris.
Paris yap. Ya da Nalan'ı yap.
Nostalji.
<laughs>
Anala. Aa, kardeşim babamın aldığı arabayla birlikte yeni İstanbul'u birlikte geziyoruz. Paris'ten dönmeyi henüz düşünmüyorum. Paris'ten size ne getireyim? Diyeceğim, bu kez döneceğim sanıyorlar. Pazartesiyi atlatayım, bir şey istemiyorum. Lütfen anlayış bekliyorum.
Sizin desteklerinizle.
Sadece anlayış. Ne yapacağım? Kulübede oturup yandaki komşu Safiye teyzeden süt mü isteyeceğim? Süt mü isteyeceğim?
Leblebiler Sultanı. <laughs>
Leblebiler Sultanı. Ne krem? Ne krem?
No, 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 no. Aycan Varış.
Kım.
Değil mi? Uzun zamandan sonra böyle güzel.
Kendine geldi artık o programdan sonra. Hep Aycan'la olun.
Lütfen artık programdaki insanların ismini duymak istemiyorum. Duymak istemiyorum. Benim isteyen, seven insanlar zaten yanımdalar. Sevmeyen insanlar da uzaktalar. Bunların isimlerini telaffuz edilmesini istemiyorum. Öyle güzel giderse ben you know bile açarım Seda. Ama başka isimler çıkarsa açmayı düşünmüyorum. Çünkü üzülüyorum. Sizin desteğiniz yanımda olmanız sayesinde ben böyle mutluyum zaten.
Sadece Aycan'dan bahsedin yeter. Lütfen geri gel demeyin bakın.
Twitter'da Twitter'ı birazcık durulsun ortalık açacağım. Üzülüyorum çünkü etkileniyorum. Kendimi tutamıyorum.
Bu kadar yayın yeter. Sonra yine görüşürüz. Hadi bay bayın. Rica ederim aşkım, o benim kardeşim, tabii ki de yapacağım. Hadi bay bay.